Arkadaşlar, videoda mısın? Videoda mısın?
Evet.
Kanter içindeyim, özür dilerim. <laughs> Spor salonundaydık Ahmet'le. Şu anda insanlar rahatsız olmasın diye kısık sesle konuşuyorum. Şöyle bir şey gördük, bak inanamayacaksın. <laughs> Şuraya bir gideceksin. Bak orada bir çocuk turluyor, görüyor musunuz? Çocuğun elinde <laughs> yerel sohbet kağıdı var, bekle dedim. Ahmet'e telefonu verdim. İkimiz de spor yapıyorduk, nereye oynadığımızı şaşırdık. Bakın gelin.
Bir şey diyeyim mi? <laughs> Çok kötü ya bacak antrenmanı.
Değil mi? Bu arada arkadaşlar spora ne zaman başladın diye soranlar olursa son bir haftadır Ahmet'le geliyoruz böyle full. Bak şu çocuğa bak. Bu ne oğlum? Eğil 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 eğil. Çeksene Ahmet. Yapıştır cama, yapıştır. Cama yapıştır. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? İnanamıyorum bak. Bana deseler ki şöyle bir şey yaşayacaksın, yemin ederim derim ki yürü git lan. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Gel bir çıkalım şunun yanına. Sonra geliriz geri. Arkadaşlar sporu yarım bıraktık, uğraştığımız şeye bak.
Ben çıkamıyorum. <laughs> Çok kötü.
Şu anda arkadaşlar çocuğun yanına gidiyoruz şurada. Yani bunu nasıl akıl etti, ne ara yaptı, evinde yazıcı mı var? Bunu, bu nasıl bir zeka ben anlamadım bak. Yemin ederim bu nasıl bir zeka anlamadım. Yani izleyicilerimi soktuğum etkiyi görüyorsun değil mi?
Evet.
Yerel sohbeti bir daha çekmeyeceğim. <laughs> Bu ne oğlum?
Tipe bak ya.
<laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun?
Oğlum binadakiler görse diyecek ne oluyor?
Sen, oğlum birisi görse diyecek ki bu ne, eylem mi yapıyor diyecek sana. Ne de ne kadar tatlı ya.
Abi şimdi burada dolaşıyorum, hiç rakibim yok. M yirmi dört, yirmi beş F P S'im tabletten oynuyorum.
Sen halüsinasyon musun? <laughs> Sen oyun karakteri ama. Şu an ne gibi hissediyorum biliyor musun? Bayraktan lobiye girmiş gibi hissediyorum kendimi.
Ben en
Bastın.
Çok rüzgar var, içeri mi girsek acaba abi ya?
Gel harbiden donuyoruz lan terliyiz. Sen şimdi bunu bastın.
Evet abi.
E beni nasıl, yani benim burada olduğumu nereden biliyordun?
Abi dün yani hep hafta sonu hep spor salonuna gidiyor.
Her gün gidiyoruz aslında bir haftadır.
Evet, biliyorum. Sonra geldim işte seni gördüğümde böyle bir plan uyguladım. Bunu böyle tuttum gösterdim.
Nereden aklına geldi bu?
Dedim beni hiç kimse yenemiyor. yirmi beş F P S'im. Dedim Vural abi yenebilir mi?
Ne oynuyorsun sen? Bakayım onu bir okuyayım, oku onu. bir v bir M yirmi dört rakibim yok hayatına, hayatına mı?
Tamam. Evet abi.
yirmi beş F P S'im de.
E ben seni yenerim ama abicim. M yirmi dört yenilmiyor ki ben.
Ama abi şöyle bir şey yaptım var. Mobilden oynuyorum.
Ne şartın?
Mobil.
Ben.
Evet.
Ha, yani diyorsun ki telefondan oynarsam yenerim seni.
Evet.
Bir emülatörden oynayayım.
Tamam.
Kabul mü?
Bana fark etmez abi. Sen her türlü yeneceksin.
Oğlum emülatörden yenilmem. Ama senin için mobil oynarım bak, bu kadar zahmet etmişsin. <laughs> Arkadaşlar şimdi bizim sporumuz, yani spor yarıda bırakmaz biliyorsunuz. Programımız bitmedi. iki üç hareketimiz daha var. O zaman sen de bizle salona gel.
Tamam.
Biz hareketlerimizi bitirelim. Orada insanları rahatsız etmeyelim. Bizim eve gidelim. Eve çıkalım, orada atalım.
Tamam.
Ama seni tebrik ediyorum. De ki niye?
Niye?
İnanılmaz zeki bir çocuksun. Bak hayatımda gördüğüm en yaratıcı V S teklifiydi.
Abi yirmi beş I Q'lü mü? Aynen.
Arkadaşlar bu kardeşimiz için şu videoya like atın. Ya bu çocukların zekası beni benden alıyor. O kadar zekiler ki. Seni yerim. Hadi gel gidelim.
Abi şuraya imzalatır mısın?
İmza mı at? V S'de yenersen atacağım.
Tamam.
<laughs> Biz spora devam edelim dostlar. Ondan sonra çıkarız. Demek öyle ha.
Evet abi.
<laughs> Oğlum bu ne ya?
Çok iddialıyım abi.
Dur şunu otur. Arkadaşlar bu arada Ahmet kostuna devam ediyor. Baksana cool cool. Böyle bir tip var. <laughs> Seni yerim ya. Gel şuraya oturayım ben. Anlat bakalım.
Abi şimdi ben senin her hafta ya da her gün görüyordum okul çıkışı sen spor salonunda. Dedim böyle plan uyguladım. Dedim bugün de inerse seni gördüm işte yolda yürürken böyle plan uyguladım. Evden koştum, kağıt aldım geldim.
Bunu ke bunu S S'ledin, sonra kestin.
Evet abi.
Sonra bunu yazıcıdan çıkarttın.
Evet abi.
Şöyle bir daha göster bakayım. Sonra geldim dedi ki Vural abime yetişeyim.
Evet abi.
Ona meydan okuyayım.
Evet.
Peki bir şey çok merak ettim. Neden normal bir şekilde gelip Vural abi bir versus bir atabilir miyiz demedin de böyle bir şey yaptın?
Sen sadece yerel sohbettekilerle vs atmıyorsun.
Oğlum hayır, o içerik diyor öyle. <laughs> O yani o içerik olsun diye öyle. Yoksa nor- yani normal bir şekilde de atarım. Sadece yerel sohbettekilerle atmıyorum.
Abi bu bir yerel sohbet değil mi?
Tamam, bu yerel sohbette gerçek hayattayız şu an Kamil. Demek beni yeneceksin ha?
Evet abi.
O zaman ben şimdi parmak çalışırım. Mobilden oynayacağım değil mi ben?
Evet.
O zaman parmak çalışıyorum.
Valla çok sakat. Aman abi çok sakat.
Demek mobil ha. Şimdi ben sana kaslı bir parmakla oynamaz mıyım?
Arkadaşlar şu yakışıklı abimize bir tane popülerlik atar mısın?
Oğlum dur, sinematik çekiyoruz ya. <laughs> Farkındaysanız parmağımla tutuyorum. Daha iyi headshot atabilmek için.
Hareketlerimiz bitti bizim. Sporumuz bitti. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Tabletin nerede?
Evde.
Oğlum tabletini mi yaptın? <laughs> Allah seni ne yapmasın. Arkadaşlar başımıza geleni gördünüz dostlar. Şu anda kimse yok diye normal sesimle konuşuyorum. Demin kalabalıktı biraz. Biz setlerimizi bitirdik. Kardeşimiz de bize geçelim. O kadar istedi, onu kırmak olmaz. Bakalım neler olacak. Likelamayı unutmayın. Şu zekaya bak ya.
Abone olun.
Bir de bana diyor ki sen sadece yerel sohbettekilerle V S atmıyor musun? O yüzden yaptım diyor. Devam.
Yenerim. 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 Yenerim.
Arkadaşlar bizim salonun çıkışında park var. Bu karşımızda da böyle bir sinematik eğlenceli yer çektik. Biz artık eve geçiyoruz. Bakalım kim daha iyiymiş.
Oğlum kağıdı bırak artık lan.
Yenerim.
<laughs>
Yenerim.
Tabletini de evinden aldık arkadaşlar. Bize geldik. Gel bakalım hadi spor salonundan çıkıştan sonra V S. Gel. Bilgisayardan oynamayacağım ha.
Evet.
O zaman bu kaydı açarız. Ahmet abi de daha fazla yorulmasın.
Tamam abi.
Arkadaşlar biz mobil kaydı durduruyoruz. Sen gel buraya otur. Sen misafirsin gel. Hadi sana koltuğumu da verdim. Yine yenemezsen yuh yani.
Boyu yetmezse altına kitap kor.
Tamam abi.
Yine de yenemezsen var ya sana yuh derim, başka bir şey demem. Benim telefonum nerede?
Ben de.
Ha doğru. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben şu işi açayım. Hop. Biz kaydı buradan gireceğiz. Bak iddialısın değil mi? Bakayım şarjın var mı?
İddialıyım abi. Var abi çok.
Tamam, gir oyuna. Bu kamera bizi çekiyor, tamam mı? Ben de mobilden gireceğim. Oyuna geçiyoruz. Telefon ayarım yok. iki dakika yapacağım kaydı açık bir şekilde. Başlayalım. Hazır mısın bücürük?
Hazırım abi.
Ama çok tatlısın biliyor musun? Bak videodakiler de bence aynı şeyi düşünecek.
Utandırdın abi.
<laughs> Vallahi çok zekisin ve çok tatlısın. Arkadaşlar Efe bana yolda dedi ki Vural abi benle başka videolarda çeker misin? Ben dedim ki çekerim. Dedik ama ya insanlar beni sevmezse? <laughs> otuz bin like gelirse
Artık tüm videolarında gözükeceğim.
<laughs> tüm videomda olmasa da bazı videolar çekeriz, tamam mı?
Tamam abi.
Tamam. <laughs>
Abi ben aydın söylesem ben sana istek atayım.
Zehir Efe değil mi? Ha evet, şey kağıtta böyle yazıyordu. Tamam, kabul ettim, odayı kuruyorum ama önce şu butonlarımı düzenleyeceğim Efe'cim. Bu arada arkadaşlar spordan gelip direkt hiç nefes almadan videoya başladığımız için ben kantar içindeyim. Hem heyecanlıyım hem de hiç nefes bile almadık bunları yaparken. Malum Efe sürpriz yumurtadan çıktı <laughs> çıkar gibi çıktığı için eşek.
Abi sonra vakitin varsa şey yapalım mı seninle?
Ne?
Ben emülatör oynamayı bilmiyorum. Ben emülatörden oynayayım, sen mobilden oyna.
O zaman onu şöyle yapalım. Başka bir gün ben sana emülatörden oynamayı öğreteyim.
Evet. Tamam. Öyle bir video.
Tamam.
Tamam olur.
Arkadaşlar öğreteyim mi Efe'ye emülatörden oynamayı? Bak hiç bilmiyorsun değil mi?
Evet abi. Yorumlara yazın bu arada.
<laughs> Oğlum çok tatlısın ya. Isıracağım şimdi bak, vallahi ısıracağım ya.
Tamam, istek attım. Kabul et bakalım. Odayı başlattım. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar Efe için mobilden oynuyorum. Kazanırsan ne istiyorsun?
Royal Pass.
Tamam.
Başka beni klana alırsın.
Kazanırsan. Tamam lan. Ama kazanacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Aa, patlamadım.
Ben sana bomba vereyim abi.
Ver abim.
Değil mi?
Ben sana bomba vereyim dediğin için sana avans veriyorum. Hadi vur beni. Bir kilo avansla başla.
Neredesin abi?
E, ortadayım. Arkadaşlar duydunuz mu? Ben sana bomba vereyim patladı abi diyor. Yerim ya.
Abi dur.
Vur lan artık.
First point for the red team!
Oo sen var ya Efe iyisin galiba ha.
Abi A V M var mı? <laughs>
Dur artık almam lazım. Aa yine alamadım Efe. Mal mıyım ben?
Abi ben alayım mı?
Dur.
Parmağım küçük ya.
Dur dur. Arkadaşlar amatörlüğümü görüyor musunuz? Basamıyorum. Aa M yirmi dördüm takılı değil.
Abi çıkalım mı?
Lan yine alamadım. Yeni oda kuralım gel.
Arkadaşlar arkadan dua edin de Vural abi yeneyim. Royal Pass'ımı alayım. Gireyim klanına. Çok güzel olur.
Ben bu video bitene kadar seni yemezsem eğer alırsın. <laughs> Buradan annenlere falan selam gönder.
Arkadaşlarıma gönderebilir miyim?
Gönder. Her, bütün tanıdıklarına gönder.
Mustafa kardeşim sana buradan selam gönderiyorum. Miraç kardeşim sana buradan selam gönderiyorum. Annem sana buradan selam gönderiyorum.
Annem dedi bak annem. Aferin lan.
Kardeşim sana buradan selam gönderiyorum.
İsteğimi kabul et. <laughs> Oğlum bütün seriye bağladım. Bütün sülaleye selam gönderiyor. Geç karşı.
<laughs> Abi sana selam gönderiyorum.
<laughs> Arkadaşlar çok terliyorum nedense.
Abi
Baksana kanter içindeyim ha.
havlu gelsin.
Havlu gelsin. <laughs> Havlu gel. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar başladık.
<laughs>
Çok heyecanlıyım. Acaba onda biter mi yapsak la Efe?
Abi arkandayım. O A V M var mı?
Olur, alabilirsin. Onda biter yapalım mı Efe?
Yapalım abi.
Tamam, onda biter arkadaşlar. Aa, çok zor. <laughs> Hayır.
First point for the red team!
Oo. <laughs> Ben galiba nane yedim. Oğlum sen çok iyi oynuyorsun ama ben
Abi A V M bak bir mermim var arkadaşlar A V M'de. Şimdi Vural abi nasıl vuruyor musun?
ben sonradan ısınıyorum yalnız, haberin olsun ha.
Ha vuramadım.
Oğlum bu nasıl bir oynamak lan?
Onu da biterse bana Royal Pass alıp klanı mı veriyorum?
Evet.
Nice shot!
Haha, seni gidi Topik.
Helal abi.
Teşekkür ederim çiçeğim.
Çok güzel oynuyorsun.
Sen daha iyi oynuyorsun şu an vallahi, ne yalan söyleyeyim. Arkadaşlar basacağım yere şeyi açıyorum ya. Üstteki şeyi açıyorum, görmüşsünüzdür.
Abi tablet olsa parmaklarını böyle yaparsan çok güzel olur. Neredesin neredesin?
Oğlum oynayamıyorum lan.
Abi istiyorsan emülatör de veririz sana.
Dur hassasiyetimi düzeltiyorum bir dakika.
Sana emülatör de veririz abi. Emülatörde oynasın.
Oğlum emülatörden oynasam sayı vermem deli.
Tamam abi gel abi o zaman.
Yok sen onu boş ver şimdi. Sayı vermem orada ben. Oğlum sen baya sen baya prosun ha.
Seni mobile alıştıracağım abi.
Ama bak seni yetiş yakalayabilirim şu an.
Abi nasıl olamaz?
Şu an hala yetişebilirim. Oh be!
Bir mermim vardı abi.
Ya bir şey diyeyim mi? O kadar zorlanıyorum ki.
Target down!
Ay! <laughs>
Helal abi.
Dead!
Oy!
İyi vurdun.
Cover me!
Teşekkür ederim.
Ben üç yüz altmış derece atmışım abi.
Lan kayamıyorum.
Nice shot!
Oy! Hadi.
Reloading!
Yetişiyorsun abi.
Yetişiyorum. Yoksa bana avans mı veriyorsun?
Olabilir.
<laughs>
Onu... Anam anam anam.
Kill!
Bir mermim vardı abi, bir mermim.
Oy!
Cover me!
Isındım.
Sana artık bir videoda da arkadaşlar Vural abi mobil oynatmayı öğreteceğim.
Öğretir misin harbiden?
Öğretim kolay abi.
Ama ben öğrenemedim yıllardır.
Ama mobil oynamak değil ki. Bilgisayar mo mobilde bir abi mobilde bilgisayarın şöyle bak.
Ah be, var ya parmaklarım her yere değiyor biliyor musun?
Bilgisayarda mouse oynatıyorsun böyle abi. Ama mobilde oynatmıyorsun. Mobilde elini oynatıyorsun.
O kadar mı?
Evet abi kolay. Abi.
Dead!
Hehe. Adamı böyle avlarlar işte.
Son iki kill'de klanlı R P benim mi?
Tabii ki.
Half of the match is over, and the red team
Son iki kill.
Ama klan konusunda biraz şüpheliyim bak ama.
is in the lead.
Aha. Aha.
Yumruklayabilirsin abi.
Hayır. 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 Hayır.
Abi ben şunu fark ettim.
Hayır.
Şunu fark ettim.
Heh.
Sen kristal setini giymemişsin.
Evet ve Firavun'layım ne alakaysa ama sıkıntı yok.
Senin V S kristal seti.
Hop! Dondum biliyor musun?
Tamam. O son bir kill.
<laughs> Yok yok yendin ama yendin. Vallahi iyi oynuyorsun lan, helal olsun.
Expired!
Royal Pass'ımı alayım abi.
Reloading!
Tamam, Royal Pass'ını hemen atıyorum o zaman. Vallahi arkadaşlar telefondan güç yettirmeye çalıştım ama pro yani iyi oynuyor. Telefondan hiç oynamadım biliyorsunuz.
Bir kere Doh'la oynamıştım.
Arkadaşlar.
Hatırlıyorsunuz, jiroskop muhabbeti vardı.
Arkadaşlar şimdi size Royal Pass zamanı ve sizler için Vural abiye şey mobilden oynamayı öğreteceğim.
Royal Pass zamanı. <laughs> Söyle bakayım I D'ni. Evet.
yirmi altı yüz altmış altı.
O nasıl bir şey? yirmi altı yüz altmış altı mı?
Evet.
yirmi altı yüz altmış altı. Yanlış söyledin. Bir daha söyle eşek.
E, biri koymadın.
Ya bir mi sonu?
Sonunda değil ya.
Oğlum söylesene başta.
yüz, yüz, abi yüz, bak abi. yüz altmış altıyı anlamadım.
Ha, senin Royal Pass'ın var.
Yok abi.
Emin misin?
Bak abi.
Niye var gösteriyorlar burada?
Bak abi. yirmi dokuz. Elit pas alsana. <laughs> Evet.
Büyüğünden mi istiyorsun?
Ama çok güzel olur.
A
Çok çok sevinirim.
Seni yerim tamam. B- büyük Royal Pass'tan alacağım da dur. Şu Royal Pass'tan mı istiyorsun yani büyüğünden?
Evet.
O, onun daha fazla level başlattığı için mi?
Hı.
Benim anlamadığım niye satın alındı olarak gösteriyor?
Abi bak.
Harbiden Royal Pass'ı yok.
Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Tam nasıl saniye. Ha. Bakın orada hiçbir şey yok.
Bak Allah Allah lan bu nasıl bak?
Abi arkadaşlar şöyle bir şey soralım mı?
Hı.
Yan kanala video gelsin mi benimle beraber?
<laughs>
Gelsin mi? Onlar onlar belirlesin.
Tamam sor.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Bakacağım yan kanala video gelsin mi? Gelsin gelsin diyenlere Vural abiden kalp atacağım.
Büyüğünden istiyorsun. Son kararın.
Evet. Son kararım.
<laughs> Eşek. Küçük istese şaşarım.
Klan alacağım mı abi?
Ama şimdi klan için haksızlık yapmış olurum alırsam.
Niye?
Hep hani iyi oyuncuları falan alıyoruz ya normalde.
Ben kötü müyüm abi?
<laughs> Oğlum iyisin de mesela emülatörde olsam anladın mı yani? Bana göre kötü olursun.
Abi sen sen o zaman şöyle yap.
Ama sen ama gelecekte söz alacağım bak, söz gelecekte, tamam mı?
Yendim abi o kadar bir günlüğüne al.
Tamam lan.
Yarın kanaldan atarsın ya da ben çıkarım.
Bir günlüğüne.
Tamam.
Tamam, bir günlüğüne alacağım söz. Bakın arkadaşlar.
Göster abi.
Buradan attım mı böyle envantere geliyor bu arada. Ben de ilk defa görüyorum. Normalde tabii takipçilerime atıyorum da onlar kendileri buluyordu. Demek ki bak böyle geliyormuş. Şimdi buna kullana mı basacağız?
Kullan abi.
Bastık. Yükseltilmiş pas. Ha evet. Bakın sağdakinde U C yazıyor, üç yüz altmış U C. Ama bunda direkt kart çıkıyor değil mi Efe?
Evet.
Dur bakayım tıklayabileceğim mi?
Emoji alacağım yes. En sevdiğim emoji.
Tamam dedik. Ve
<laughs> Çıldıracağım.
<laughs> Ne güzel seviniyor, kurban oldum. Oo, direkt elli level oldun neredeyse.
Bu şeyimiz olsun elli level'a gel.
Sadece üç level sana elli alacaksın.
Oo, oo,
Arkadaşlar normalde bu uy oyu hani lobideyken arkadan duyuyorduk ya, demek ki böyle <laughs> oluyormuş çocuklarda.
oo.
Seni yerim ben. O zaman Efe'cim çok tatlı bir videoydu.
Evet abi.
Bugünlük bu kadar diyelim. Zekan için tekrardan tebrik ediyorum. Beni yendiğin için de tebrik ediyorum.
dört yüz seksen hocam var. Diğer Royal Pass'ı açabileceğim.
<laughs> Öpeyim mi seni bir kere?
<laughs> Evet abi.
Kardeşim benim, tamam. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Bence mükemmel bir videoydu. Videodan çıkmadan like atıp abone olmayı, Efe kardeşimize bol bol kalp atmayı unutmayın, tamam mı? Yorumlara dikkat çünkü okuyacakmış.
Evet abi.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs> Hadi beni çek, seni bir, sana bir hareket yapayım gitmeden. Arkadaşlar ben setimi bitirdim. Ahmet'in koşusu kaldı. Biz de kardeşimizle takılıyoruz. Ne yapıyor? Bir gelmiş böyle. Bu ne? Git şimdi birazdan seni fena yeneceğim yalnız, söyleyeyim sana.
Yenersin abi.
Seni çok fena yeneceğim yani. Bak bu hareketim sana gelsin.
Kesinlikle yenersin.
Hazır mısın?
Hazırım abi.
Bu harekete dikkat, yakınlaştırma, öyle çek.
Tamam.
Dikkat et harekete.
Tamam.
Sen de yap.
Ben
O hareketi yanlış yapıyorsun. Açıl bakayım.
Ben de
Oğlum ne oluyor?
Abi şu an pavyona döndürdüm.